Didn't even get to cross.
Ya biriz ne ya? Enes senin yüzünden yazan geçen gün eksi yedim, tokatlayacağım seni amına.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam kardeşim. Install okey. Sage al, Sage Sage. Saçma. Hala saçma. İnşallah kulağım patlamaz amin.
Gel de parayı vereyim.
Ben ne yapıyorum lan şu anda?
Bugün işe vereli bayağı oldu.
Yoru spike kurmayı planlarsan.
Anlamadım. Açmasaydı atlarım.
Oğlum ben adam aynısını deniyordum, adam bana yaptı ya. A dön, A dön, A dön, A dön. Direkt gir, direkt gir, direkt.
Bir T-base var, bir köprü var. Çözüyor, çözüyor, çözüyor.
Ya aga ya. Annen. Kanka. Bura bir tık sıkıntı gibi ha. Orayı niye açtın Reyna? Kuruyorum bu arada da arka gelecekmiş gibi hissediyorum ya.
Aman koyayım ya. Sonra aç ultiyi kanka, T-base hepsi. Aç ultiyi. T-base, T-base.
Mit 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 mit. Kanka bıçak atsana. Of, yoru sen iyisin kanka.
Bende de şeref yokmuş.
Gir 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 gir.
Nereye girek oğlum, biz B'de değiliz, B'de değil. Bekle döndüm, bekle bekle. Nereye gireyim?
Oğlum girsene de girdim ben. Reis'e kırk vurdum. Helal helal. Enes kanka kurman lazım bak. Enes kur kur.
Geldi geldi geldi, bak şuna.
Enes onu yap. Allah hani. Long long. Long kanka. Sakin kardeşim. Helal.
Tek sıkıntı deşimin olmayışı.
Helal. Helal.
Ya oğlum ben ne yapıyorum ya? Helal.
Hadi, hadi koçum. Hadi, hadi koçum.
Kör attı. Bekle. Bekle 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 bekle.
Hadi koçum. Sakin oluyoruz oğlum. Hadi Enes. Hadi koçum.
Ulti oynayamıyorum. Diyeyim bak.
Hadi hadi aldım hadi.
Bak ulti oynayamıyorum, görüyor musun? Oğlum yirmi beş canım var. Can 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 can. Can. Can da öldü ki can. Burada burada B'de B'de gel gel Spike al gel B'de.
Bede bede bede. Oğlum onca ultini kullan artık ya.
Ya abi bak işte oradan geleceğini tahmin ettim ya.
Oğlum elli canım var ama. Sage ha. Reyna burada bu arada, Reyna burada. Oğlum yandan vurdu ya. Çok kötü öldüm.
Hı?
Ha başla. Aa, Yoru ilk defa düzgün oynadı lan.
Hı hı. İki kilo.
Aga mid, mid çok sıkıntılı bir yer. Biz niye mid oynuyoruz peki, sorabilir miyim sevgili arkadaşlarım? Kanka body yedi. İyi izle şimdi amına nasıl koyacağım.
<laughs> Ama hızlı koyulacak.
Nasıl koydu ama bana. Ya ya ya. Yoru oradaymış.
doksan altı doksan altı doksan altı. doksan altı.
Helal lan sana. Bekle bekle.
Oynamaz ama.
Geliyor. Geliyor.
Abi hemen seri info verin. İnfo.
Abi duvar arkası ölmek ne ya? B B. Yoru arkana ışınlanma atmış Agoni. Yoru arkana ışınlanma atmış Agoni. Bak sesi geliyor. Her an arkana ışınlanıp seni s**ler benim. Bak ışınlandı. Ya ben söylemesem mal gibi ölüyordun amına. Sus diye bağırıyor bir de. Allah vurdu lan. Bir şov yapmadım mı? Hı? İzledin mi bir şov?
Güzel.
İzlettim mi sana bir şov?
Hı hı.
Focus. Ya bu kadar işte, bu kadar.
Evet, dipten bakınca güzel oluyor.
Abi elli iki ne ya? Oo!
B mi oynayacaklar?
Altta.
Anam.
Bir de senin yoru vurdu ya.
B oynadılar bu arada. Oynamadılar. Oynamadılar mı? Neredeler? Biraz önce S vuruyorum, şimdi adama tarayarak vuruyorum onu. Helal lan sana. B boş şu anda. B dolu bu şu anda. Ölüyor Reyna. Reyna G G kardeşim.
Oo.
Yoru buraya gelecek. Yoru'nun şeyi burada.
Bak bir oraya. Yaklaşınca gözüküyor ya.
Burada burada.
Yaklaşınca gözüküyor ya. Biraz yaklaşsan.
Artık değil kardeşim.
Amına koyayım seni ya.
Abi Reis var ya şu anda oturduğu yerden ağlıyor. Diyor ki abi diyor yapma diyor. Suratıma suratıma vurma diyor. Yazık bana diyor.
Tek kurşunla vurdu.
Yapma abi diyor. At izmaritini denize diyor.
Ay götüm.
Yoru, yoru bence kaçtı B'ye. Kaçmamış. Tam gösterme, gösterme sen ona.
Ya sen bitirdin ki onu. Değil mi?
İnşallah. Şurada değil mi? Şurada.
Ha, ışınlandı. Işınlandı. Karşıda. Kurmadı.
Oyna zamanı, oyna zamanı.
Ne yaptı bu? Spike götten verdi. O P ile biraz oynayamamış olabilirim ama hiç de değil açıkçası. Bu arada da şey yaptık, kazandık ya, ben başka hiçbir şey demiyorum ama.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many.